Değerli izleyenler, yarın 27 Şubat Dünya Ressamlar Günü. Dünya Ressamlar Günü 2005 yılından beri kutlanıyor. Ressamlar bugünü çeşitli etkinliklerle kutluyorlar. Birçok ressam her ne kadar geç kalınmış bir gün olsa da bugünü coşkuyla kutlamayı sürdürüyor. Tabii resim sanatı çok zor bir sanat. Öğrencilik yıllarımı anımsıyorum, lise, ortaokul öğrencilik yıllarını. Matematik dersinden hiç anlamazdım, çok zayıf alırdım. Bir de en büyük zayıf noktam resimdi. Resimden bile bütünlemeye kalmıştım. O zamanki ismiyle ikmale kalma derler. Ve ikmal imtihanı sonunda, ikmal sınavı sonunda başarılı olmuştum. Öğretmenimiz de Sayın Rahmi Maçın'dı, sınıfta bırakmıştı beni. Allah rahmet eylesin diyelim. Ressamlar Günü'nde yanımda değerli bir ressam kardeşimiz var. Sayın Anzılha Kılıçdoğan.
Evet.
Bandırma Gazeteciler Cemiyeti'ne hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Anzila Hanım, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Anzılha Hanım 1997 yılında Şanlıurfa'da doğdu. Adıyaman Üniversitesi'nde Nurullah Atalay Atölyesi'nde ön lisansını tamamladı. Halen Kocaeli Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü tezli yüksek lisans öğrencisi.
Evet.
Geçtiğimiz günlerde 2 Şubat'ta Bandırma'da Bandırma Belediyesi Kültür ve Sanat Etkinlikleri kapsamında Geçmişin İzleri Hayattan Portreler isimli 3. kişisel sergisini açtı. Her konuda resim yapıyor.
Evet.
Ancak realist çalışmayı ve yağlı boya resmi daha çok seviyor.
Evet.
Değil mi?
<laughs> Aynen öyle.
Eksik bir şey var mı özgeçmişle ilgili?
Yok. <laughs>
Eksik şu var, Anzılha ismi nereden geliyor? İzleyenlerimiz merak edebilir.
Evet. Anzılha aslında Urfa yöresine ait bir isim. Urfa'da çok bilindik ama burada biraz farklı karşılanıyor. Yani ilk defa herhalde kullanılıyor. Anzılha Zeliha'nın gözü demek. Ayın kelimesi, Arapça ve Farsça kelimesinden türeyen bir isim. Urfa yöresinde Balıklı Göl'ün arkasında Ayın Zeliha Gölü var. Orada Hazreti İbrahim'i seven Nemrut'un kızının adıymış Zeliha. Hazreti İbrahim'i ateşe attıkları zaman çok ağlamış. O da kendini ateşe atmış ve Balıklı Göl'ün arka tarafında Ayın Zeliha Gölü var. Rivayete göre oraya düştüğü için oraya da aynı şekilde Balıklı Göl'ün biraz daha büyük hali var yani orada da böyle bir <laughs> isim oradan geliyor.
Evet, kullanılıyor. Evet. Resim sanatı nasıl başladı? Resim sanatı nasıl gönül verdiniz?
Şöyle aslında benim resim küçüklükten gelen bir ayrı bir ona karşı nasıl söylesem tutkum vardı.
Tutku.
Aynen öyle. Ama üzerine pek gitmiyordum açıkçası. Daha doğrusu hani meslek alanında nasıl yapabileceğimi bilmiyordum. Şanlıurfa Anadolu Lisesi'nden ben hani lise olarak da şeyden gelme değilim. Daha sonrasında YGS dönemleri vardı bizim zamanımızda. Lise bittikten sonra ben sayısal bölümündeydim. Ona hazırlanıyordum. Bir arkadaşım vesilesiyle o da resimle ilgileniyordu ve sınavlara hazırlanıyordu. İşte sen de gel bir kursa görün falan derken ben de hani evet yeteneğimin farkındaydım ama üzerine gitmiyordum açıkçası. Daha sonrasında beni Cesim Boztoprak diye bir hocamızla tanıştırdı. Kendisi de çok severim, kıymetli bir hocamdır kendisi de. Ve bana sayısalı bırakmamı, resme yönelmemi söyledi. Böyle bir iddiayla başladı. Eğer resmi kazanmazsan da ben sana ödediğin ücreti geri ödeyeceğim diye de böyle bir şeyle başladı. Daha sonrasında biz 3 ay gibi bir kısa sürede eğitim görmeye başladık. Çeşitli üniversitelerde kazandım ve resim alanıma, resme böyle başlamış oldum. Adıyaman'ı daha sonra tercih ettim.
Adıyaman'ı tercih ettiniz. Evet, evet.
Aynen öyle. Çünkü oranın eğitim kadrosu olarak çok yüksekti. Aynı zamanda Mehmet Alagöz hem Almanya'da resim sanatında ilgilenmiş, Devrim Erbil'in öğrencisiydi kendisi. Bizim fakülte dekanımız. Ben Nurullah Atalay, kendisi de Marmara birincisi hocamız. Hani alanında da çok kendini geliştirmiş bir hocamız. Onun atölyesinde böyle resme başladık. Ne öğrendiysem aslında Nurullah hocamdan öğrendim diyebilirim.
Ona da buradan selamlarımızı iletelim.
<laughs> Aynen öyle.
Evet.
Selamlarımı iletiyorum. Çok değer verdiğim bir hocam benim için.
Evet. Peki resim sizin için ne ifade ediyor?
Resim aslında benim için çok farklı bir tutku. İçimdeki duyguları, düşünceleri, hani geçmişten geleceğe bir bağ kuruyorum resimle diyebilirim. Evet.
Evet, geçmişten geleceğe bağ diyorsunuz.
Tabii. Bir köprü görevi de benim için bir nasıl söylesem görevi görüyor diyebilirim. Yani o anki yaşlıların portrelerinden günümüzdeki genç ressamları yani genç insanların portreleriyle hani geçmişte var olan ve günümüzde yaşanmışları da tabloya dökmek benim için ayrı bir tutku.
Etkilendiğiniz ressamlar kimler?
Tabii yani etkilendiğim şöyle birçok aslında ressamı araştırıyorum. Bu yerli, yabancı, hani günümüzde de hangi, geçmişte de günümüzde de ressamların çalışmalarını dikkatle takip ediyorum. Ha, etkilendiğim derseniz yabancı birkaç ressam var. Ama kendi günümüzdeki de Ahmet Güneştekin olsun, onun da hani Türkiye'mizi çok güzel temsil ettiği için onları da böyle idol olarak Devrim Erbil olsun, onları da takipteyim. <laughs>
Evet.
Resim yaparken neler hissediyorsunuz? Hangi duygular içindesiniz?
Aslında resim yaparken hani kapılıyorum yani. O anki resmin duygusuna, zamanın nasıl geçtiğinin hiç farkında olmuyorum. Benim için hani hatta 11 saat aralıksız çalıştığımı ben bilirim. Hiç farkında olmadan. Birçok farklı teknikte de çalıştığımız için hani benim için <laughs> bambaşka bir şey diyebilirim.
Evet. Evet. Realist çalışmayı ve yağlı boyayı tercih ediyorsunuz. Daha çok seviyorsunuz.
Evet, aynen öyle.
Neden?
Şöyle hocam, aslında bizim kendi bölümümüzde de çok farklı dallar da var. Örneğin heykel sanatı olsun, baskı sanatı olsun. Yağlı boyayı tercih etmem daha bana yakın geliyor. Orada resimde kendimi daha iyi ifade edebildiğimi, fırçayı, tekniği bana daha uygun olduğunu düşündüğüm için farklı tekniklerde de denemeler atölyede, Nurullah Hocam'ın atölyesinde yapmıştık. Ama bana en çok böyle iyi hissettiren, güzel çalışmamı bir yere getirebilecek realist çalışmayı çok seviyorum.
Evet.
Çünkü insanın yüzündeki, yaşlı insanların yüzündeki detayları, geçmişte ne yaşadığını, onları fırça darbeleriyle resmime yansıtmak beni daha çok rahatlatıyor diyebilirim.
Biz de çok etkilenmiştik portre çalışmalarınızdan.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten çok güzeldi. Hedefleriniz ne ressamlıkta? Mutlaka beklentiler var.
Tabii, tabii. Aslında şu anda hani akademik olarak kendime bir şeyler katmaya çalışıyorum. Aynı zamanda yüksek lisans, bundan sonrasında artık doktora. Üniversitede görev almayı ve orada hani resim sanatının daha iyi bir yerlere gelmesi için de elimden geleni yapacağım. Kendi şehrimde de, şu an bulunduğumuz şehirde de aslında katkı sağlamak istiyorum. Hatta bunun için Bandırma Gençlik Merkezi'nde kurs vermeye başlayacağız inşallah 2 Mart'ta. Bakalım artık, güzel gidiyor yani.
Bandırmayı sevdiniz değil mi?
Çok sevdim. Resim, aslında resim sanatına da bu kadar ilgi olan bir şehir olması beni daha da
Evet. Evet, evet.
bir yakınlaştırdı diyebilirim.
Kültür ve sanatla bütünleşmiş bir kent Bandırma, doğru.
Tabii, yani 7'den 70'ine.
Evet.
Şu anda hatta şöyle çalışacağım yerde Gençlik Merkezi'nde açılışı yapılmadan şu anda öğrenci topluluğuyla karşı karşıyayız. 100'e yakın öğrenci şu an kayıt yapılmış ve daha ilan biz pek vermedik. Hani bu kadar resmi sanatı destekleyen bir şehirde olmak gerçekten beni fazlasıyla gururlandırdı.
Evet. Bandırma 17 Eylül Üniversitesi genç bir üniversite, 2015 yılında kuruldu.
Evet,
Resim bölümü yok. Resim bölümü olmasını ister misiniz?
evet. Çok isterim. Hatta onun için de çeşitli etkinlikler yapmayı planlıyoruz. Aslında projelerim arasında burada bir çalıştay da düşünüyorum.
Evet.
Bunun için de inşallah üniversiteyle de bir 17 Eylül Üniversitesi ile de iletişime geçmek istiyorum.
Projelerimin arasında diyebilirim aslında. En büyük hani zaten bu eksikliği öğrendiğim zamanda da kesinlikle buraya bir resim açılması gerektiği kanaatindeyim. Bakarsanız akademide de olunabilir yani her şey.
Dilerim, umarım dilerim öyle olur.
İnşallah. <laughs>
Evet, şu sıralarda savaş sürüyor.
Tabii.
Rusya Ukrayna'ya saldırdı. Savaşı çizmek ister misiniz? Daha doğrusu savaş değil mi? Barışı çizmek ister misiniz?
Tabii aslında şöyle hani zafer deyince bizim kendi Türk milletimiz deyince Ulu Önder Atatürk geliyor akla. Şu andaki çalışmalarım arasında, projelerimin arasında da bu var. Hani gönül ister ki hiç savaş yaşanmasın. Hani onun için de çalışmalarım var.
Evet.
Ama insan tabii üzülüyor diğer ülkeler için de.
Evet. Savaşlar bir yıkımdır tabii ki.
Tabii ki.
Son soru, kadın ve ressamlık.
Evet.
Kadınların resim yapmasını değerlendirir misiniz?
Hı hı.
Nasıl bir duygudur?
Tabii aslında bana daha bir puan önde başlıyormuş gibi geliyor. Çünkü kadın yani nasıl söyleyeyim? El yatkınlık olarak kendi içerisinde söylersem, kendi parantez içerisinde alırsam bana daha çok yatkın. Bakayım bir düşüneyim aslında <laughs> hazırlıksız bir oldu bu.
Evet.
Ama hani kadınlara göre bence daha hani adım olarak önde diyebilirim.
Kadınlar bir adım önde.
Tabii.
Evet.
Ya benim gözümde tabii.
Evet, evet. Dünya Ressamlar Günü için ne düşünüyorsunuz?
Bu aslında bugünü bizlere şey yaptıkları için ayrıca teşekkür ediyorum. Hani Ressamlar Günü bir farkındalığına hani varmaları, bugünü bize özel kutlamaları da ayrı bir güzel.
Evet.
Onun için de çok teşekkür ediyorum.
Biz size teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bundan sonrası için de başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Sizi burada görmekten mutlu olduk.
Çok.
Evet, değerli izleyenler, 27 Şubat Dünya Ressamlar Günü nedeniyle Ressam Anzılha Kılıçdoğan'ı konuk ettik sizler için. Hoşçakalın.